En çok sorulanlardan bir tanesi gelecek yıl yapılanması. Şimdi hangi oyuncuyu tekrar kazandırır, hangi oyuncuyu gönderir? Bir izleyicimiz sürekli Max Meyer'i soruyor. Acaba Max Meyer'i geri kazandırır mı diyor ama akıllardaki en büyük soruyu biliyorsun abi, Mesut Özil. Mesut Özil'in yaptığı açıklama, ben futbolu Fenerbahçe'de bırakacağım deyip kapıyı tamamen transfere kapattı.
Yani idari bir karardı. Çok geri dönmesi çok mümkün gibi gözükmüyor şu aşamada. Ama bir dünya yıldızı yani farklı bir oyuncu Mesut Özil. Jorge Jesus da bu tip oyuncularla çok çalıştı.
Hı hı.
Yani Mesut'un ben bu adamın arkasından yürürüm demesi lazım ki tekrar futbola geri dönsün. Yani Mesut biraz futbol dışına da çıktı işte. En son nereye? Malezya'da mıydı? Endonezya'da mıydı?
Endonezya'ya gitti. Bir de oradaki insanlara sevimlilik yapabilmek için işte Endonezya'da oynamak isterdim tarzı bir şey söyledi. Herkes biliyor tabii yani samimiyetsiz bir açıklama olduğunu da.
Yani ama şunu söyleyeyim. Mesut İstanbul'dan ayrılmak istemiyor.
Evet. Eşi de ayrılmak istemiyor zaten en büyük sebeplerden biri.
Yani ne Amerika'ya gitme niyeti var, ne işte Katar'a ya da Arap Yarımadası'na gitme niyeti var. Mesut İstanbul'dan ayrılmak istemiyor. Ve Mesut olayı bize şunu getiriyor, önümüze şunu koyuyor. Demek ki insanların ya da futbolcular için söyleyeyim, tuttukları takımlardan daha önemlisi imzaladıkları kontratlarmış.
Yani.
Yani ben doğuştan Fenerbahçeliyim, kanımı kesseniz siyah beyaz akar, her şeyim Galatasaray için atıyor, Trabzon benim ruhumu yani bunları geçecekmişsin demek ki. Ki Trabzon'da Nwakaeme'de yaşıyor aynı şeyleri. Ki ben oyuncuları eleştirmiyorum, yanlış anlamasınlar. Onlar bu kısa süreli meslek hayatlarında kazanacakları para ne yükseldi? Kazanmak istiyorlar haklı olarak. Profesyoneller. Oradan baktığın zaman. Ama ben bunları taraftar için söylüyorum. Yani bu tip söylemler varsa
Hı hı.
çok kanmayın. Yani çok o şeyin içine girmeyin diye söylüyorum. Ama şu realite var Kaan. İşte transferler konuşuluyor, işte Mesut'un durumu konuşuluyor. Fenerbahçe'nin aslında dünya çapında bir transferi var. Arda Güler var.
Evet.
Yani bakın geçen Emre Hoca, Emre Belözoğlu güzel bir cümle kurdu. Hiçbirimiz 16 yaşında onun kadar yetenekli değildik dedi. Ki Emre Belözoğlu yani gelmiş geçmiş en iyi orta sahadır Türkiye'ye. Hakikaten o da müthiş bir oyuncu, yetenekli.
İnanılmaz. Ben çok beğeniyorum Emre'yi. Beğeniyordum daha doğrusu.
Yani Arda Güler Allah nazarlardan saklasın. Hep çocuk hiç hakkında iyi konuştuk. O da sakatlanmış çok antrenmanda.
Arda Güler gibi çok farklı bir dünya yeteneği var. Yani sadece Türkiye değil, hakikaten dünya yeteneği var. Aklı başında, konuşmasını bilen, vizyonunu oluşturmuş, kültürünü oluşturmuş, doğru bir aileye sahip, onu yönlendirebilecek. Ve böyle bir hocayla birlikte, böyle bir teknik adamla birlikte de gelişme potansiyeli çok yüksek. Yani Mesut'tan ziyade benim gözüm Arda Güler'in başkalaştıracağı bir oyun olabilir mi? Jorge Jesus'la birlikte. Onun üstüne olacak ama çocuk çok genç, daha 17 yaşında. Onun da zaman kat etmesi gerekiyor. Hemen böyle de konuşmayalım. Ama oturmuş kadrosuyla, birbirine alışmış oyuncu grubuyla hazır bir takım var Jorge Jesus'un elinde. Muhakkak ki bir datası, bir transfer listesi vardır. Geçmiş tecrübeleri, yaşadıkları ona problemleri nasıl çözeceğini öğretmiştir. Bunlardan ders almıştır mutlaka. O nedenle Fenerbahçe bir de Kaan, yani bu tip hoca da olsun, futbolcu da olsun isimleri bugünün şartlarında Türkiye'ye getirmek çok zor. Yani bazen para da verseniz olmuyor yani.
Evet.
O nedenle Jorge Jesus'un ikna edilip, inandırılıp bir senelik kontrat istese bile Türkiye'ye gelmesi bir yönetici başarısıdır. Burada da Ali Bey'i, Ali Koç'u tebrik etmek gerekir.
Yani bu arada abi çok sorular var. Vaktin var mı? Soruları da ben biraz aktarayım sana izleyicilerimizden.
Tabii tabii.
Sözleşmeyi soruyorlar. Sözleşme 1 yıllık, opsiyon yok. Sevgili Volkan Demir de aktarmıştı zaten geçtiğimiz saatlerde. 1 yıllık ki şöyle bir şey var zaten. Eğer bu 1 yılda yani kötü bir sonuç oluşursa zaten değil Jesus için, Ali Koç için bile, Sayın Ali Koç için bile ortalık hani karışır. Fenerbahçe içerisinde karışıklık olur. Açıkçası bir yıllığı eleştiriyorlar hep. Marcelo'yu soranlar var abi konudan bağımsız ama ben Emre Mor'u sana sormak istiyorum. Emre Mor konusunda geçtiğimiz günlerde Emre Mor Ozan Tufan takası olabilir demiştin. Ardından da Sayın Ali Koç Karagümrük binasında görüldü, kulüp binasında.
Ya o kapılar hep açık Kaan. Fenerbahçe'nin transfer listesinde sol ayaklı bir sağ açık var. İstiyorlar yani. Bu profilde olan oyuncu Türk Emre Mor var. Halil Akpınar var.
Hı hı. Yani Emre Mor şu an çok iyi bir de.
Baktığın zaman yani Halil Akpınar var. Yani Hiçbir kulüp bugünün şartlarında Fenerbahçe'de dahil teklif gelmesi halinde, yani doğru bir teklif gelmesi halinde oyuncumu satmam, satamam diyemez.
Evet.
Diyemez yani. Yani bu bir realite. Keşke demeseler ama diyemezler. İkincisi Marcelo'yu soruyorlar.
Hı hı.
Çok önemli bir oyuncuydu diyorum. Osayi mi oynamasın diye ben onlara soruyorum. Yani Marcelo gelirse Osayi oynamayacak.
Hı hı.
Hangisini tercih ederler?
Bir de eğer Marcelo gelirse abi dünyanın gelmiş geçmiş benim için yani en iyi sol bekini ben Marcelo olarak görüyorum. Carlos mu Marcelo mu diyorlar Real Madrid açısından.
Yani
İkisi de Fener'e gelmiş olacak.
bu tip transferler Roberto Carlos getirdi Fenerbahçe. Van Persie'yi getirdi. Galatasaray Falcao'yu getirdi. Beşiktaş Pepe'yi getirdi. Tamam, taraftarı heyecanlandıran büyük isimler. Çok büyük oyuncular. Ama yok artık. Geçin bunlar yani. Yani artık başka yere bakmamız lazım. İşte bir Fenerbahçe bir Arda Güler yarattı. Şimdi Crespo önemli bir oyuncu olma yolunda ilerliyor.
Hı hı.
İşte Mert Hakan var. Minji var ellerinde. Daha düne kadar, geçen seneye kadar biliyor muyduk bu isimleri? O nedenle bugün için en azından şu ekonomi düzelene kadar, kulüpler borçlarını yoluna koyana kadar yöneticilerine destek olsunlar. Yani genç oyuncular konusunda destek olsun. Yoksa en kolay şey verirsin parayı, Marcelo'yu getirirsin. Verirsin parayı, Suarez'i getirirsin. Ama giden paralar olur. Yani sel gider, kum kalır derler ya, bunlarda kum bile kalmıyor yani.
Falcao'da gördük bunu en son örnek. Ondan öncesinde Robin van Persie.
Aynen, aynen. Aynen. Yani hakikaten değiştirelim. Beni de heyecanlandırıyor. Yani bunlar müthiş oyuncular. Şimdi Mesut konusunda aynı heyecan duymuyor Fenerbahçe taraftarı. Şimdi Mesut aynı durum bugün Fenerbahçe'de yaşadığı durumu Arsenal'de yaşadı. Doğru mu?
Evet.
Oynamıyordu. Bir senedir neredeyse oynamıyordu Fenerbahçe'ye geldi.
Evet.
Ya da bir buçuk senedir. Forma giymemişti yani. Yani belki antrenman yapmış. 1 milyon kişi izledi uçağının Türkiye'ye inişi sürecini. O simülatörler var ya, uygulamalardan. 1 milyon kişi izledi.
Hı hı.
Ne oldu Mesut geldi? Yani Marcelo da gelince çok mu farklı olacak? Çok bir şey bekliyorlar. Yani gelecek böyle vurduğu gol atan kramponu mu var Marcelo'nun yani? Ya da Suarez'in. Öncelik bir takım olmak, öncelik gelişmek, gelişmeyi modellemek. Çok eğri sefer, eğri gemi doğru sefer oldu Ali Koç'un bu 4. yılı. Çok kötü yönetti, çok kötü başkanlık yaptı. İşte 50'nin üstünde futbolcu geldi gitti. Ama 25 yaş ortalaması olan ve gelecek vadeden hakikaten kendi yıldızlarını yaratabilen bir kadro oluşturdu. 4. yılı bittiğinde. Bu kadroyu doğru değerlendirmek lazım. Bu kadroyu iyi bakmak lazım. Onlara toleranslı olmak lazım. Yani Fenerbahçe taraftarına düşen bu oyuncuları desteklemek.
Evet.
Eleştirmek değil, desteklemek. Yani bugünden başladılar. Mert Hakan oyuncu değil. Novak futbolcu mu? Yok bilmem ne şudur budur. Yani tamam, beğenmediğin oyuncular olabilir. Benim de var beğenmediğim oyuncular. Ama çok genç bir takım bu. Hedef bir antrenör geldi başlarına. Jorge Jesus. Oturmuş bir düzenleri, sistemleri var. O da bir silah. Önemli bir silah. Sıfırdan başlamayacaklar işe. O nedenle önümüzdeki sezonu futbol olarak Fenerbahçe için kötü gitme ihtimali yok.